Şimdi çocuk olmak istiyorum. Sadece küçücük bir çocuk olmak istiyorum. Çocukluğumda büyümek isteyen bu yürek, şimdi çocuk olmak ister oldu kendine isyan edercesine. Oyuncaklarım olsun istiyorum. Sabah uyanınca direkt yanlarına gidip bıkmadan, usanmadan oynamak istiyorum. Maketten evlerim olsun istiyorum. Yıkıp yıkıp yapacağım. Bazı yerlerde yanlışlık yapınca çocukça sinirlenip ağlamak istiyorum. Ne zalim kadere, ne sahte dünyaya, ne de bir kahpe sevgiliye, sadece oyuncağıma ağlamak istiyorum. Ve sonra gözlerime bir eşarp bağlayarak körebe oynamak istiyorum. Bu kahpe hayatın ve kendini kahpeleştirmiş insanların yüzünü görmek istemiyorum işte. Dışarı çıktığımda yakar top oynamak istiyorum. Yanmamak için ayağım kayıp düşsem de dizimin kanamasına gülüp geçmek istiyorum. Şimdiki yürek kanamasına ve ağlamaktan bıktım artık. Çocuk olmak istiyorum. Sadece küçücük bir çocuk olmak istiyorum. Bana ait görevlerim sadece uslu durmak, dişlerimi fırçalamak, gece erken uyumak ve gerektiğinde anneme yardım etmek olsun. Babam dışarıdan gelince bir şey almış mı umuduyla yanına koşmak ve bir küçük arabayla, çikolatayla dünyalar benim olsun istiyorum. Mutlulukları sevinçlerimle boğayım istiyorum. Evet, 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 çocuk olmak istiyorum. Bu sahtelikler içerisinde gerçeği görmek istemiyorum artık. Şimdiki gibi bir sevda uğruna koşup da sonunda gözyaşlarıma boğulmak değil. Dost, arkadaş ya da sevgi uğruna yüreğimi kanlar içerisinde bırakmak da değil. Sadece düşünceleri olgun olsa da bedeni küçük, bedeni minnacık bir çocuk olmak istiyorum.
Sadece, sadece bir Barbie bebeğine aşık olan, bir arabasına aşık olan, hayaline aşık, annesine, babasına aşık olan bir çocuk olmak istiyorum. Çocuk olmak istiyorum.